Arkadaşlar bugün efsanevi ittifak savaşının, daha doğrusu efsanevi modu için bir sıralama videosu çekeceğiz sonunda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde ben belli bölümler oluşturdum. İşte sizden ittifak savaşı süper modunda istediği gereksinimler var belli başlı. Bunları da ben teker teker not aldım. Buraya not aldım derken daha doğrusu kategorilerini oluşturdum. Biraz uzun oldu çünkü 13-14 kadar aşağı yukarı ayrı gün var. 2 haftaya bölmüşler. 14 ayrı gün var. Hani sezondan sezona da aslında iyi olan karakterler biraz daha değişiyor diyebilirim. Ben yani şöyle söyleyeyim, mesela bundan önceki seferde arkadaşlar sizden gereksinim olarak kırık özelliğini istiyordu. Örneğin bu sezonda sizden kapan özelliğini istiyor. Ve buna göre de bu bölümler için ideal karakterler değişebiliyor. Ancak arkadaşlar benim burada sıralayacağım karakterler şeye göre olmayacak. Bu kapan ya da kırık etkisine göre daha çok yapmayacağım. Daha çok en yüksek, yani bu bölümlerde kullanabileceğiniz en yüksek hasar veren karakterleri sıralayacağım. Her bir bölüm için 3 ayrı karakter koyacağım. Bu şekilde bir sıralama yapmayı düşünüyorum. Yani siz de hani ona göre işte hani işte karakterde atıyorum kırık yoktur ya da kapan özelliği yoktur. Yanına o özelliğe sahip başka bir karakter kullanarak gene yüksek skorlar falan atabilirsiniz. Karakteri değişmeli oynarsınız. Bunun dışında arkadaşlar gene bu videoda destek ve lider karakterleri de girmeyeceğim. Onun için ayrı bir video yapabilirim belki ama bu videoda sadece hasar karakterlerini konuşacağız. Hangi karakter daha yüksek hasar verir, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Yani lider ve desteği tabii ki kendiniz de ayarlayabilirsiniz o bölüm geldiği zaman. Atıyorum işte kahraman, mutant ve kadın günü geldi diyelim. İşte o gün için elinizde uygun bir lider ya da destek vardır, kullanırsınız. Eğer o konuda da problem yaşıyorsanız, hangi karakteri kasacağınızı bilmiyorsanız onun için de ayrı bir video çekebilirim. O da isteğe bağlı tabii. Onu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman burada toplamda 13 ayrı bölüm var. Ama normalde 14 olması gerekiyor. Gereksinim yok günü aslında iki kere var. İttifak Savaşı'nın efsane modunda. İki kere olduğu için iki kere ayrıyetten yazmak istemedim. Çünkü aynı mevzuya geliyor arkadaşlar. Gereksinim yok gününde belli karakterler sıralayacağım. Siz de ona göre kullanabilirsiniz. Haftada bir kere geliyormuş zaten bunun günü. Yani ona göre oynayabilirsiniz. O yüzden tekrar tekrar yazmaya gerek duymadım. Onun dışında da bayağı bir kategori oluşturdum. İşte bunların arasında kahraman, mutant kadın, süper kötü uzaylı, evrensel erkek, dövüşçü insan ve erkek, Çevik insan kadın, ışın süper kötü erkek, evrensel kadın, insan kadın, dövüşçü süper kötü erkek, ışın kahraman mutant, çevik kadın, kahraman uzaylı erkek ve gereksinim yok günleri var. Gereksinim yok günde herhangi bir karakteri kullanabiliyorsunuz zaten. Onu da sanırım belirtmeme gerek yok. Şimdi arkadaşlar baştan başlayarak aşağı doğru gideceğiz. Teker teker karakterleri sıralayacağız. Sizin de belli fikriniz olur. Ben de nedenleriyle birlikte açıklamaya çalışacağım karakterleri. Ona göre sıralayacağım. Ve arkadaşlar bu liste benim kendi yaptığım bir liste. Yani sizin listeniz belki daha farklı olabilir. Siz belki bazı karakterleri daha başarılı buluyor olabilirsiniz. Ama benim gözlemlediğim kadarıyla, test ettiğim kadarıyla yaptığım sıralama benim fikirlerimi içerecek. Yani onu da önceden belirteyim dedim. Şimdi arkadaşlar son olarak şundan da bahsedeyim. İttifak Savaşı'nın efsanevi modu İttifak Savaşı'nın süper modundan çok daha farklı bir bölüm. Yani şöyle söyleyeyim. Örneğin hani İttifak Savaşı'nın süper modunda etkili olan bir karakter bazen İttifak Savaşı'nın efsanevi modunda etkili olmayabiliyor. Yani bunun da nedenleri var. İşte İttifak Savaşı'nda çok daha kolay ölebilmeniz var. İttifak Savaşı'nda istediği gereksinimler bazen farklı olabiliyor. Bu gibi sebepler var. Ya da işte İttifak Savaşı'nda bazı saldırılar daha zayıf kalabiliyor. Örneğin yanılmıyorsam ateş türü biraz daha zayıf kalıyor. Efsanevi modda. Mephisto'da ben hiç verim alamadım. Yani bilmiyorum, ateş direnci olabilir belki oradaki Surtur baş düşmanının. Bu gibi etmenler de var. Hani benim gözlemlediğim kadarıyla en azından bu şekilde. O yüzden de hani dediğim gibi süper modda çok çok etkili olan karakterler bazen efsane modda o kadar da etkili olmayabiliyorlar. Yani gözlemlediğim kadarıyla arkadaşlar kategori 4 karakterler özellikle efsanevi baş düşman için oldukça etkili denilebilir. Ben de bu listede birkaç zaten şey var, kategori 4 karakter var, onlardan da bahsedeceğim. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde sıralayıp videoyu bitireceğim çünkü çok karakter var. Şimdi arkadaşlar ilk olarak kahraman mutant kadın için başlayalım. Her bir dediğim gibi her bir bölüm için 3 karakter sıralayacağım arkadaşlar. En etkili olanı başa koyacağım. İkinci etkili olanı ortaya, üçüncü etkili olanı da en sona koyacağım. Siz de ona göre sıralamaya göre kasabilirsiniz. Arkadaşlar kahraman mutant kadına bir başlayalım ilk önce. İlk olarak arkadaşlar listemizin başında Storm karakteri var. Bu Storm karakterinin kostümü paralıydı ve sınırlı süreliğine gelmişti. O zaman aldıysanız almışsınızdır. Öbür türlü arkadaşlar almadıysanız bunu kaçırmışsınızdır. Yani kasmanızın da bir anlamı olmaz. Yani arkadaşlar aslında her ne kadar bu bölüm için en iyisi olsa da Yani bu paralı kostümü pek çoğumuzda yoktur diye tahmin ediyorum. Bende de yok. Para harcamadım. Ama arkadaşlar bu gene de bu karakteri kötü yapmıyor. Bu bölüm için yani mutant olarak sınırlı seçeneğimiz var zaten bildiğiniz üzere oyunda. Kategori 4 olarak. Yani sınırlı seçeneklerin içinde de en iyisi Storm olduğu için bu karakteri başa almak durumundayım. Paralı kostümü yoksa zaten ikinci alternatifimize geliyoruz bu durumda. İkinci alternatifimiz de arkadaşlar burada Psylocke karakteri. Psylocke karakteri bana göre Storm'dan sonra bu bölümde en iyi karakter. Oldukça iyi bir hasarı var diyebilirim. Yalnızca biraz çabuk ölüyor arkadaşlar. Kolay ölüyor. Ona biraz dikkat etmeniz lazım. Onun dışında gayet güzel bir karakter. Üçüncü olarak da arkadaşlar aslında iki seçeneğiniz var. Bir Rogue karakteri. Yani Rogue da olabilir ama ben Emma Frost'ı biraz daha başarılı bulduğum için listeye bu karakteri aldım. Emma Frost bana göre Rogue'un bir tık falan önünde. O yüzden de bu karakteri de 3. sıradan kasabilirsiniz eğer PvP yönünde kasmadıysanız. Evet arkadaşlar, gelelim süper kötü uzaylı kısmına. Bu bölümde bana göre kullanabileceğiniz en ideal karakter arkadaşlar Loki. Yani Loki İttifak Savaşı'nın süper modunda da zaten en iyi karakter bana göre hala. Ama İttifak Savaşı'nın efsanevi modunda da en iyilerden biri diyebilirim. Sadece bu karakter de biraz kolay ölüyor. O yüzden kullanırken biraz dikkat etmeniz lazım. Onun dışında çok bir problem yok. Gayet de yüksek hasarlar ve skorlar atabiliyorsunuz. Hasarlar da verebiliyorsunuz. Yani ilk seçeneğiniz bu bana göre. İkinci seçeneğiniz süper kötü uzaylı olarak Süper Dev karakteri. Arkadaşlar Süper Dev karakteri de her ne kadar az buçuk değerini yitirmiş olsa da efsanevi savaştan sonra gene biraz değeri arttı. Gene belli noktalarda kullanılıyor. Loki yoksa elinizde oldukça iyi bir alternatif olabileceğini söylemeliyim. Bunun dışında arkadaşlar üçüncü seçenek olarak da şöyle karakteri arıyorum ama evet arkadaşlar üçüncü seçeneğiniz de buradan Gamora karakteri. Süper kötü ve uzaylı kısmı da biraz sınırlı aslında baktığımız zaman. Hani Loki yoksa Süper Dev, Süper yoksa da Süper Dev yoksa da Gamora kullanabilirsiniz bana göre bu bölümde. Evrensel erkek kısmına gelecek olursak arkadaşlar Thor bu bölümde en iyisi. Yani bu karakterleri bu arada kategori 4 haliyle değerlendiriyorum ama arkadaşlar 80 level haliyle bile iyi denilebilir gayet. O yüzden aslında bu karakter oldukça iyi bölümde bu bölümde değerlendirebilirsiniz. İkinci seçenek olarak Loki karakterini koyacağım. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi hem süper kötü uzaylı kısmında iş yapıyor hem de evrensel erkek kısmında iş yapıyor. Elinizde Thor yoksa Loki'yi de bu bölümde kullanabilirsiniz. Evrensel erkek olarak çok bir seçeneğimiz yok arkadaşlar. O yüzden de 3. sırayı Odin almak durumundayım. Yani evrensel ve erkek kısmına bakın oyundan. Çok fazla PvE karakteri öne çıkmıyor. En azından ABX karakteri olarak çok fazla öne çıkan karakterler yok. Hani o yüzden 3. sıraya birini alacak olursam bu Odin olur. O karakterler arasında az sayıdaki karakterler arasında en azından. Yani bir Thor, 2 Loki, 3 Odin'i kullanabilirsiniz bana göre.
Gelelim arkadaşlar dövüşçü insan ve erkek gününe. Bu günde bana göre kullanabileceğiniz en iyi karakter Venom karakteri. Venom karakteri aslında oldukça iyi denilebilir arkadaşlar. Öfkeyle baya baya iyi skorlar atabiliyorsunuz İttifak Savaşı'nın efsane modunda. Onu belirteyim. İkinci olarak arkadaşlar bu bölümde Moon Knight karakterini kullanabilirsiniz. Moon Knight karakteri de bana göre Venom'dan sonra bu bölümde en iyisi. Ve arkadaşlar son olarak yine dövüşçü insan erkek bölümünde kullanabileceğiniz en iyi üçüncü alternatif de Hulk karakteri. Arkadaşlar Hulk karakteri pek çok alanda etkili. Dormammu'da etkili, İttifak Savaşı'nın efsanevi modunda etkili, PvP'de etkili. Yani aklınıza gelebilecek her yerde kullanıyorsunuz bu karakteri. Yani hatta belki yani arkadaşlar açıkçası ben bu sıralamada bayağı bir şey yaptım. Düşündüm. Çünkü bu üç karakter de muhteşem karakterler. Hangisini 1'e koysam, hangisini 2'ye koysam falan filan diye bayağı bir düşündüm. Sonra biraz test ettim. <laughs> Biraz test yaptım arkadaşlar. Yani Venom şöyle, Venom bende kategori 4 değil ama Moon Knight ve Hulk karakterleri bende kategori 4. Venom çok adil olmuyordu. Venom'u farklı bir hesapta denedim. Bir arkadaşımın hesabında denedim. Yani test ettiğim kadarıyla Venom bana daha iyi göründü. İkinci olarak Moon Knight Hulk'tan çok az bir farkla daha iyi diyebilirim. Efsanevi modda, İttifak Savaşı'nın efsanevi modunda. O yüzden de ikinci sıraya aldım. Üçüncü sıraya da Hulk aldım ama üçü de birbirine çok yakın. Yani bana kalırsa herhangi birini de tercih edebilirsiniz. Evet arkadaşlar şimdi gelelim Çevik İnsan Kadın Günü'ne. Çevik İnsan Kadın Günü'nde kullanabileceğiniz bana göre en iyi karakter Black Widow karakteri ki zaten bu bölümde kullanabileceğiniz tek kategori 4 karakter de bu. Kategori 4 karakterlerin arkadaşlar güzel bir diğer güzel yanı da şu: yardımcı yetenek bölümüne sizden istenilen özelliğe sahip bir karakter kullanabiliyorsunuz. Yani diyelim efsanevi modda işte sizden kırık etkisine sahip bir karakter istiyor. Getirip Black Widow'un yardımcı yeteneğine kırık yeteneğine sahip bir karakter kullanabiliyorsunuz. Yani mesela bu çok güzel oluyor. İşte kapan istiyordur. Kapan yeteneğine sahip bir karakteri yardımcı olarak kullanabiliyorsunuz. Bu sayede de hep şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Canavarın işte Surtur karakterinin kılıcı sallamasını engelleyebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. O yüzden kategori 4 karakterler bu konuda ayrıyetten de iyi. Black Widow da size hem bu konuda kolaylık sağlıyor hem de bu karakter oldukça iyi denilebilir. Gayet de güzel bir hasarı var. İkinci bir alternatif olarak arkadaşlar Kate karakterini söyleyebilirim. Bana kalırsa bu bölümde kullanabileceğiniz en iyi ikinci karakter. Hala aşırı derecede değerli bir karakter. Çünkü İttifak Savaşı'nın süper modunda da bu karakteri sık olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Bunun dışında ama belirtmeliyim, bu karakterde kolay ölen bir karakter, biraz dikkatli kullanmanız gerekiyor.
Arkadaşlar üçüncü seçenek olarak da Miss Marvel karakterini koyacağım. Miss Marvel karakterinin güzel yanı şu arkadaşlar, pek çok istenilen özelliğe sahip. Yani bu karakterde hem kırık var hem de kapan var. Hani biz daha iki sezon gördük daha doğrusu. Bir öncekinde kırıklı, bu sezon kapan, gelecek sezon ne olur bunu bilemem ama arkadaşlar yani pek çoğuna sahip olduğu için de özellikle çok kullanışlı oluyor ve hasarı da oldukça iyi olduğu için bu karakteri 3. sıraya alabilirim. Evet arkadaşlar, gelelim Işın Süper Kötü Erkek Günü'ne. Bugün inanılmaz derecede sınırlı. Yani çok çok az karakter Işın Süper Kötü Erkeğe uyuyor arkadaşlar. Çok az seçeneğiniz var. Ve bunlar arasındaki en iyi seçeneğiniz arkadaşlar Süper Kötü Iron Man. Yani Iron Man o kadar kullanışlı bir karakter ki arkadaşlar. Eski kostüm, bir önceki kostümünü alın. Süper kötü kostümünü. Yani şu kostümünü. Yani bunu da efsanevi modda gene kullanıyorsunuz. Kategori 4'e bastıysanız eğer zaten ya yardımcı yeteneğine de gene bu özelliğe işte kapan ya da kırık etkisine sahip bir karakter kullanırsanız gene kükremeleri falan da önleyebiliyorsunuz. İşte kılıç savurmaları falan önleyebiliyorsunuz. Yani bu kısımda kullanabileceğiniz tartışmasız en iyi karakter Iron Man. İkinci olarak da Mephisto'yu söyleyebilirim arkadaşlar. Ama Mephisto biraz zayıf kalıyor. Sanırım arkadaşlar Surtur'un ateş direnci var biraz. O yüzden de ateş saldırıları biraz zayıf kalıyor. Yani Mephisto, yani şöyle söyleyeyim. Iron Man bana göre Mephisto'nun iki katı skor atabiliyor. Ki ben test ettim bu arada arkadaşlar. Gerçekten iki karakteri test ettim ve Iron Man gerçekten de iki katı kadar skor atıyor. Efsanevi modda, onu belirteyim. Yani Iron Man'e ihtiyacınız var. Bu kostümüne de ihtiyacınız var, öyle söyleyeyim. Ta ki Işın süper kötü erkek bir karakter gelene kadar güçlü bir karakter. Arkadaşlar üçüncü seçeneğimiz de burada Mysterio karakteri. Yani normalde Mysterio oldukça zayıf bir karakter denilebilir. Çünkü günümüz metalarından çok uzakta kalan bir karakter. Ama arkadaşlar başka alternatif yok. Bu gün gerçekten yani şu diğer modların hepsinden daha sınırlı diyebilirim. Çok sınırlı olduğu için de olan karakterler de elimizdekiler, yani elimizdeki karakterler de bu şekilde. Bu iki karakter yoksa o zaman belki de Mysterio'yu deneyebilirsiniz. Gelelim arkadaşlar Evrensel Kadın Günü'ne. Evrensel Kadın Günü'nde bana göre kullanabileceğiniz en iyi karakter Scarlet Witch karakteri. Karakterin oldukça güzel hasarı var ama öfke kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Benimkinde yargı var ama değiştirip öfke yapabilirim arkadaşlar. Çünkü çok kullanışlı bir karakter. İkinci bir alternatif olarak Tina karakterini de kullanabilirsiniz. Hala etkili, hala güzel. Dormammu'da falan da sıkça kullanılıyor arkadaşlar. Bu karakteri de tavsiye ederim. Ve üçüncü olarak da arkadaşlar Süper Dev karakterini evrensel kadın kısmında kullanabilirsiniz. Şu iki karakter yoksa Süper Dev'i de değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gelelim insan kadına.
İnsan kadın gününde gene bana göre kullanabileceğiniz en iyi karakter Black Widow karakteri. Yani çevik insan kadınla aynı denilebilir. Yani tek farkı şurada çevik yok. Yani kategori 4 bir karakter zaten insan ve kadın günündeki tek kategori 4 mü? Yok. Sanırım bir de Blue Dragon karakteri var. O ama o insana mı giriyordu onu hatırlamıyorum. Ama her neyse arkadaşlar, yani gene de Blue Dragon o kadar da etkili değil İttifak Savaşı'nın efsanevi modunda. Bu bölüm için benim gene birinci sıradan önereceğim karakter Black Widow olur. Gene arkadaşlar ikinci sıradan önereceğim karakter Kate olur. Black Widow'unuz yoksa değerlendirebilirsiniz. Ve üçüncü olarak da gene arkadaşlar Miss Marvel karakterini koyacağım. Dikkat ettiyseniz çevik insan kadınla insan kadın hemen hemen değil tamamen aynı olmuş. Yani arkadaşlar bu üç karakter aslında oldukça değerli diyebilirim. Yani kasmanızı tavsiye ederim. Yani en azından birini kasmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok kullanılıyorlar. Gelelim arkadaşlar dövüşçü süper kötü erkek gününe. Dövüşçü süper kötü erkek gününde kullanabileceğiniz en iyi karakter Hulk karakteri net bir şekilde arkadaşlar. Çünkü hasarı oldukça iyi. Hatta bana göre efsanevi modda kullanabileceğiniz en iyi 3-4 karakterden biridir Hulk karakteri. Mutlaka kasmanız lazım. İkinci bir karakter olarak arkadaşlar Carnage karakterini önerebilirim. Yine bu da oldukça iyi denilebilir ama hasar artışı için hasar almanız gerekebilir. Biraz size problem çıkarabilir o konuda. Ama ben oynarım diyorsanız Carnage de olabilir. Üçüncü bir karakter olarak da Juggernaut karakterini önerebilirim. O da gayet iyi bu bölümde. Gelelim arkadaşlar Işın Kahraman ve Mutant gününe. Bu gün de biraz sınırlı arkadaşlar maalesef. Ama bu mod da benim ilk önereceğim karakter Storm olur gene. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir burada bir de burada kullanıyoruz Storm'u. Yani Storm da aslında değerli denilebilir. Çünkü arkadaşlar mutant karakterler gerçekten elimizde az. Hani ve bizden iki kere mutant istiyor dikkat ettiyseniz. Işın kahraman mutant ve kahraman mutant kadın gününde iki kere mutant ve iki şeye de uyuyor arkadaşlar. İki bölüme de uyuyor Storm karakteri. Ve buralarda da en iyisi diyebilirim. O yüzden de arkadaşlar Storm karakterini başa koymak durumundayım. İkinci bir alternatif olarak Psylocke karakterini de koyabilirim arkadaşlar buraya. Gene diğeriyle aynı oldu. Gördüğünüz gibi Storm yoksa iyi bir alternatif olacak. Üçüncü olarak da arkadaşlar bu bölüme Iceman karakterini koyabilirim. Iceman bana göre Emma Frost'tan daha iyi. Emma Frost da yanılmıyorsam ışın bir karakterdi ama bana göre Iceman daha iyi olduğu için üçüncü olarak Iceman karakterini buraya koyabilirim. Evet arkadaşlar gelelim Çevik Kadın Günü'ne. Çevik Kadın Günü gene birinci sıraya Black Widow koyuyorum. İkinci sıraya Kate ve üçüncü sıraya Miss Marvel. Arkadaşlar dikkat ettiniz mi bilmiyorum, bakın 1, 2, 3. 3 günde Şu karakterleri kullanıyoruz. Yani arkadaşlar aslında bu karakterlerin basılması biraz mecburi gibi. Gerçekten ihtiyacınız var çünkü. Çevik insan kadın, insan kadın ve çevik kadın. Bizden bunları çok fazla istiyorlar. O yüzden de yani gene sıralama bu şekilde açıkçası bu karakterleri bence kasmalısınız. Evet arkadaşlar, gelelim kahraman, uzaylı ve erkek gününe. Kahraman, uzaylı ve erkek gününde kullanabileceğiniz en iyi karakter bana göre Thor karakteri. Bu karakter de zaten kategori 4 bir karakter. Oldukça işinize yarıyor pek çok alanda. Yani bu karakteri de kaç kere kullandık? 2 kere kullanmışız. Oldukça ihtiyaç duyduğunuz bir karakter. Ama arkadaşlar kahraman, uzaylı ve erkek günündeki seçeneklerimiz biraz dar olduğu için ikinci sıraya Odin almak durumundayım ve üçüncü sıraya da Beta Ray Bill karakterlerini alacağım. Yani arkadaşlar bu mod, bu gün biraz sıkıntılı. O yüzden de yani Thor'a ihtiyacınız var. Thor'u mutlaka kasın. Çünkü Thor'la Odin arasında bayağı bir fark var. Hani Thor atıyorum 2 milyon atıyorsa Odin 1 atıyordur. Beta Ray Bill 500 atıyordur. Öyle söyleyeyim. O yüzden de hani Thor'u kasmanızı şiddetle tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, gereksinim yok gününe geldiğimiz zaman da ben birinci sıraya Iron Man'i koyacağım, ikinci sıraya Venom'u ve üçüncü sıraya da Moon Knight karakterini koyacağım ve listeyi de bu şekilde tamamlayacağız. Arkadaşlar Iron Man bana göre efsanevi İttifak Savaşı'nın efsanevi modunun en iyi karakteri. Test ettim bizzat arkadaşlar, test ettim. Bütün karakterleri <laughs> hemen hemen o bölümde. Özellikle kategori 4 karakterleri biraz daha ağırlık verdim tabii ki. Ve arkadaşlar kesinlikle Iron Man'in ben o bölümde en iyisi olduğunu düşünüyorum. En iyi sonucu Iron Man çıkardı. İkinci olarak Venom'u kendi hesabımda test etmedim. Çünkü henüz kategori 3 80 level bir halde ama kategori 3. Ama farklı bir hesapla test ettim arkadaşlar. Ve orada da yani oldukça iyiydi. O yüzden Venom'u ikinci sıraya almak durumundayım. Üçüncü sıradan da bence Moon Knight kasılabilir. Yani dediğim gibi arkadaşlar çok ufak fark var aralarında. Yani şöyle de olabilir belki. Belki de ben kötü kullanmışımdır. Oynadığım turda olabilir. Hani şöyle de yapabilirsiniz, şöyle de yapabilirsiniz ama bana göre Venom bir tık daha iyi diyebilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıralamamız bu şekilde. Baya baya sürdü ve arkadaşlar bu <laughs> listeyi hazırlamak da o kadar kolay bir iş değil. Gerçekten yoruyor. Bayağı uğraştım. Yani en azından bir like atsanız iyi olur. <laughs> En azından sevinirim arkadaşlar o kadarını yaparsanız. Listem bu şekilde ama sizin listenizi de merak ediyorum. Belki sizin listeniz daha farklı olabilir. Siz hangi karakterleri daha başarılı buluyorsunuz arkadaşlar? Haksızlık ettiğimi düşündüğünüz bir karakter falan var mı? Bunu yorumlara yazın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.